Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir paket açılım videosu ile karşınızdayım. Bugün zaten en sonki attığım güncelleme videosunda söylemiştim. Bir paket açılım videosu atacağım ekstra olarak diye. Yani bana yorumlarda abi açma, hani 1500, 2000, 3000, 4000 elmas olsun öyle aç diyenler oldu. Haklılar. Ama benim <laughs> öyle bir yapım yok. Hani ben o elmas böyle orada gördüğüm mü elim ayağım titriyor. Yani açmam lazım. O yüzden haklısınız. Bekletmek lazım ama benim öyle bir yapım yok. O yüzden ben açacağım. Bakalım, umarım şansımız iyi olur. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Bayağı bir kartımız var diyebilirim. 20'li ticket'ımızı açalım. Sam'den hala bir 20-25 ticket daha alabilirdim. Ama onu henüz almadım. Bakayım kayıt devam ediyor mu? Güzel. 4 yıldız. Ya ticket'larda yeni gelen şeylerden alabilirsem, özellikle o ultilerden falan güzel olur. Ama onun ihtimali düşük. Indra seviyesini yükseltiriz. Ya da yükselttim mi? Level 8 yapmışımdır belki. Evet. Diğerini de açalım. İşte Sam'den diğer 20 ticket'ı da aldığımda başka bir zamanda onu açarım. Şimdi onu tekrardan kasmakla falan uğraşasım gelmedi açıkçası. Ya da aldım mı acaba? Almış da olabilirim. Bir Present Box'a bir bakalım. Eğer almışsam bir onlu falan daha vardır. Güzel ulti. Ne gelecek acaba? Bakalım bakalım ne gelecek. Aa. Bu hangisi ya? Bir önceki mi? En son ulti mi? Hangisi? İlk ultisi herhalde. Bilmiyorum. Emin olamadım şu anda. Ama ilk ultisini Sam'de vermemiş miydi? Öyle mi hatırlıyorum? Neyse, çok da düşünmemek lazım. Bakarız birazdan. Hangi ulti? İlk ulti. Evet, Present Box'a bir bakalım. İlk ultimizi çıkarttık. Açıyoruz, alıyoruz. Evet, bir 15 ticket'ımız daha var. Biz onu 10 ticket diyelim. Tekli olarak açmayacağım. Çünkü teklilerde genelde çıkmıyor.
Bana da ne Utakata çıkar oldu ha. Herhalde bu benim aldığım 3. mü 4. mü ne Utakata ultisi. Oyun atıyor kafama Utakata'yı. 3 yıldız. Konohamaru'nun da hala yeni bir versiyonu gelmedi <laughs> oyuna. Bekleyenler dede oldu. Çoluk çocuğa karıştı. Gelmedi hala. 3 yıldız. 3 yıldız. Bir 3 yıldız daha. Bir tane ulti ile kapattık. Evet, garanti ultimiz var. Bir tane de buradan alacağız. Yani minimum 2 tane. Belki 4 yıldız ve üzerisinden de belki ulti alabiliriz. Bilmiyorum. Yani ihtiyacım olan ulti var. Yani daha bende olmayan birçok ulti var. Onlar gelirse sevinirim. Ne geldi? Shisui. Sanırım 5. ya da 6. Shisui. Daha önceki sentezlediklerimi hatırlamıyorum. Şu anda bende olanları diyorum. Boruto'yu eklemişler mi? Yeni mi gelmiş? Neyse, sıkıntı yok. Umarım alırız yani. Onlar da yoktu bende. Gelirse sevinirim. Evet, kurbağa kardeş. Verecek misin acaba bize güzel kartlar? 3 yıldız. 3 yıldız. Aynı kart iki kere arka arkaya. Çok süper. Raikage. Minato. 3 yıldız daha. 3 yıldız. 3 yıldız. Yani bir tane 4 yıldız gelmedi buradan. Evet, full 3. Bayağı çöp çıktı. Evet, 4 yıldızlara gelelim şimdi. Bakalım burada neler çıkacak. Yani 4 yıldız ve üzeri verecek sonuçta. Umarım ulti alırız ya da 4 yıldız mı alırız? Niye ihtiyacım var ki buradan? Onu da bilmiyorum. 4. Temari tuzak açması mı? Güzel, bu bende yoktu galiba. Varmış ama seviyesini yükseltirim, tamam. Belki onu şimdi görse sevinir falan ama Temari hayranıydı o.
Ulti yok. Dönüşür müsün? Yok. 4 yıldız. Indra. Galiba bunu da level 8 yaptım diye hatırlıyorum. Evet, başka açacağımız bir şey var mı? Evet, şu anlık başka açacağımız bir şey yok gibi. Şimdi 500 elmasımızı harcayalım. Bunu açabilirim. Bu işte 2 gün sonra gidecek. Step 3'e kadar açabilsem açarım ama şimdi yok yani. Itachi ve Sasuke'yi açacağım. Step 2'sindeyim. Bakalım. En azından 4 yıldızlarını alabileceğiz mi? Hadi bakalım. İlk açtığımda full 3 vermişti. Hiç 4 yıldız vermemişti. Bakalım şimdi neler olacak. 3 yıldızla başladık. Itachi Shuriken. 3 yıldız daha, yine Itachi Shuriken. 4 yıldız. Hocam niye? <laughs> Niye bunu yapıyorsun? Acı çektiriyor resmen. Ya ver işte Itachi ya da Sasuke'nin 4 yıldızını geç. 4 yıldız. Ya Allah Allah. Ufaktan şöyle bir kastı dönüşecek gibi oldu, dönüşmedi. 3 yıldız. 4. Hadi Itachi ya da Sasuke lütfen. Beklediğim yetenek mi? Çok güzel be. Çok güzel. Bunu istiyordum zaten, istediğim yetenek buydu. Güzel. Beni tatmin etti şu anda oyun. Yani en azından onu alabildik. Güzel. Şimdi bunu level 8 yaparsam böyle mükemmel olur. Itachi ile akabilirim oyunda. Yani diğer yeteneğiyle birlikte daha iyi oynanır ama en azından işlerinden onu aldık. Yani Sasuke'nin bir tane yeteneğini alsaydım çakrasızlıktan zor oynardım onu. Ama Itachi'de öyle bir sıkıntı yok. O yetenekle birlikte özellikle. Evet gençler. Alacağımız şeyleri aldık diyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım size de güzel şeyler çıkıyordur. Ultileri falan alıyorsunuzdur falan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.